Evet, hazırsanız sizi gümrüklerde şöyle uzun ve büyük bir tura çıkaracağız. Hem Türkiye gümrüklerinde hem dünya gümrüklerinde. Gümrük demek ticaret demek. Ticaret demek ülkelerin kalkınması ya da ihracatı ile ilgili süreçlerin belirlenmesi demek. Sadece ihracat değil, aynı zamanda ithalatın da cereyan ettiği yegane yer gümrükler. Eğer gümrükleriniz iyiyse, hızlıysa, verimliyse ülkenin ticaretinin iyiye doğru gitmesi söz konusu olabilir. Ülkeler arasındaki geçişkenliği de keza gümrükler ciddi ölçüde etkiliyor. Gümrükler orada bir çarpan etkisi yaratıyor. Bugün ağırlıklı olarak Türkiye-Macaristan ticari ilişkilerini konuşacağız. Çünkü Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın bir ziyareti var. Bu ziyaret çerçevesinde iki ülkenin ticaret hacminin 6 milyar dolara ulaştırılması hedefleniyor. Olabilir mi, olamaz mı? Bunu konuşacağız. Çünkü karşılıklı blokajları kaldırdığımız takdirde pekala ticaret gelişebilir. Bugün stüdyomuzda İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Çiğdem Ağdağ var. Çiğdem Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Ali Bey.
Şimdi gümrük müşavirleri ne iş yapar diye bir böyle temel soru sorayım. Yani ekonomi 101 bahsinden girelim. Ne iş yapar diye bize gümrük müşavirlerinin iş tanımını yaparsanız sonra Türkiye-Macaristan ilişkilerine gireceğiz.
Tamam. Gümrük müşavirleri 112 yıldır ruhsatnameyle 1909 yılından beri bir padişah fermanıyla başlayan bir ruhsatname süreciyle sınava tabi tutulduktan sonra mesleğini icra eden bir meslek grubudur. Dış Ticaret Erbabı'nın ithalat, ihracat beyannamelerini onların adına ancak kendi namlarına müteselsil sorumlulukla birlikte imzalayan kişidir.
Evet. Peki bu mesleğin diğer ülkelerdeki varlığıyla bizim ülkemizdeki varlığı arasında ne gibi farklar, benzerlikler, ayrılıklar var?
Birçok ülkede Avrupa Birliği'nde çok fazla değil ama yani orada bir gümrük birliği söz konusu olduğu için Avrupa Birliği'nin kendi dolaşımında çok fazla gümrük müşavirinden bahsedemeyiz ama diğer ülkelerde gümrük müşaviri çok önemli bir meslektir. Yani özel ayrıcalıkları olan, özel şeyleri olan bir meslek grubu, yasaları olan bir meslek grubudur.
Yasaları olan.
Ancak ülkemizdeki mesleğimize baktığımız zaman da bizim ülkemizde maalesef bizim müteselsil sorumluluğumuz çok fazla yüksek diğer ülkelere oranla. Biz burada imzaladığımız her beyannameyi senet olarak görürüz. 3 yıllık bu senet sürecinde yani Türkiye'nin %95'ine, dış ticaretin %95'ini imza attığımızı düşünürseniz %95'lik 400 milyar doların %95'ine imza atan bir meslek ve müteselsil sorumlulukla şeyin taşın altında eli de çok önemli ve müteselsil sorumluluğu diğer ülkelere baktığınız zaman çok fazla göremiyorsunuz. Yani ülkemizde bu biraz daha farklı işliyor.
Nasıl yapmak lazım peki müteselsil sorumluluk kazandırabilmek için?
Müteselsil sorumluluk kazandırmak, kazandırmamak için ne yapmamız lazım?
Kazandırmamak için, evet.
<laughs> Yani şu anda kanunlarımız bu şekilde. Bizler de sınavlardan bu şekilde geçiyoruz ve bunu kabul ederek zaten bu işi yapıyoruz. Ancak tabii karşılığını da alarak kendimizi güncelleyebilirsek, mesleki sigortalarımızı da buna göre ayarlayabilirsek mutlaka ki bizim de çok büyük kayıplarımız olmamış olur.
Peki şimdi doktorların bir birliği var, odaları var daha doğrusu, yani Tabipler Birliği, avukatların baroları var, diş hekimlerinin odaları var, aklınıza gelebilecek işte iş dünyasının odaları ve borsaları var, ticaret borsaları var. Fakat gümrük müşavirlerinin böyle bir oda örgütlenmesi yok. Bu gümrük müşavirlerinin çalışma motivasyonunu kıran bir şey midir? Yani bir dernek çatısı altında, bir dernek elbette bir oda ya da birliğin ayrıcalıklarına sahip değil. Çünkü bir oda ve birlik olduğunuz zaman hem meslektaşlarınızı cezalandırma, taltif etme, onları yönlendirme, onlara regülasyonlar getirme gibi pek çok düzenlemeyi getiriyorsunuz. Çünkü yasadan gücünüzü alıyorsunuz.
Evet.
Öbür türlü İçişleri Bakanlığı bünyesindeki herhangi bir dernekten fark olmuyor bir de. Yani ha Kanarya Sevenler Derneği, sakın örneği yanlış anlamayın.
Orada bir parantez açmak istiyorum. İçişleri Bakanlığı'na bağlı değiliz.
Değil, öyle mi? Peki hangi dernekler masasına bağlı değil misiniz?
Evet, Gümrük Kanunu'na bağlı, dernekler masasına bağlı bir dernek değiliz.
Nereye bağlısınız?
Biz Gümrük Kanunu içerisinde örgütlenmiş geçici 6.
Tamam.
maddeyle 4458 sayılı kanunun geçici 6. maddesiyle örgütlenmiş bir meslek grubuyuz. Geçici 6. madde şöyle emreder. 22 yıldan beri de bu hüküm burada duruyor. Aslında bizim talebimiz de buradan geliyor.
Geçici madde 22 yıldır, değil mi?
22 yıldır geçici maddedeyiz, 6.
Evet. Evet.
maddede.
Şahane bir şey, evet.
Evet, <laughs> maalesef. Kendi odalarını kurana kadar dernek şeklinde örgütlenirler der. Diğer maddelerde de bizim nasıl, ne şekilde derneğimizin ne şekilde işleyeceği, ondan sonra üyelerimizin bize kayıt olma mecburiyeti falan bunlardan bahseder. Ama tabii ki eğer oda olabilirsek, oda olamazsak birlik olabilirsek, bir meslek kanunumuz olursa elbette kendi kendimizi bu kadar önemli bir işi yaparken kendi kendimizi daha iyi disiplin edebiliriz. Disiplin cezalarımızı kendimiz verebiliriz.
Tabii.
Rekabet koşullarını biz çatı kuruluş olarak planlamış oluruz. Ancak öte yandan baktığınız zaman disiplin cezanızı bakanlık veriyor, sınavlarınızı bakanlık yapıyor. Bir reklam yasağıyla şey yapamıyorsunuz mesela yanlış bir şekilde kendini deklar eden bir meslek şeyini, mensubunu, onu herhangi bir en fazla bir uyarma cezası verebiliyorsunuz.
Mensubu olduğu zaman uyarabiliyorsunuz. O kadar.
Bir şeyiniz, yapılan şeyiniz yok, yaptırımınız yok maalesef.
Neden kaynaklanıyor peki? Yani sayınız mı az, gücünüz mü az? Oysa biz biliyoruz ki yani işte Türkiye'nin, yani bir ülkenin ordusu sınırlarını korur, gümrükleri de yani gümrük müşavirleri korur aslında, değil mi? Yani gelen giden bütün her şeyi denetleme yetkisi onlara aittir.
Dolayısıyla ciddi bir gücünüz var, gizli bir gücünüz var, potansiyel. Fakat bu potansiyel gücü kullanmakta mı sıkıntı çıkıyor?
Biz ailelerimizle birlikte stajyerlerimizi hepsini koyduğunuz zaman 70 bin civarında Türkiye'de böyle bir sayısı.
Kaç kişisiniz? 70 bin.
Çok yüksek değil belki sayımız ama işimizin ne kadar önemli olduğunu ve kamusal bir görev yaptığımızı ve bu görevi yaparken ciddiyetten mahrum kalacak kişileri egale etmemiz gerektiğini de göz önüne aldığınızda evet biz artık bir meslek örgütü, yani kanunu olan bir meslek örgütü şeklinde örgütlenmek durumundayız. Yani bu çok gecikmiş, 22 yıllık bir gecikme. Ama Sayın Bakanımıza biz birlik yasamızı hazırladık. Ondan sonra kendisi de evet biz defalarca daha önce tabii hazırlamıştık.
Şimdiki bakana, değil mi?
Daha önceki şeylerden çıkartıldı falan ama şimdi bakanımıza biz ilettik. O da kendisi 11 madde gibi bir şey düşürürseniz çok daha rahat olabileceği. Yani yeni bir siyasi otorite karşımızda bakanımızla beraber Doktor Mehmet Muş. Bize yaklaşımı da güzel. Umudumuz var.
Peki bugüne kadarki
Hazırladık, tekrar sunduk, bekliyoruz.
bakanlar yani meseleye çok mu uzak kaldılar? Örneğin bundan önceki Gümrük ve Ticaret Bakanı da son derece, yani daha önceki Bülent Tüfekçi'den bahsediyorum. Çok da meseleye çok vakıf bir kişiydi, hukukçu üstelik. Mesela o dönemde böyle bir girişiminiz oldu mu?
Oldu tabii. Bizim her dönemde bir girişimimiz oluyor.
Nasıl karşıladılar?
Bülent Bakan'la gerçekten çok güzel bir noktaya getirmiştik. Kendisi dediğiniz gibi hukuktan gelen bir insan.
Uzun süre görevde kalamıyorlar. Bütün sorun o bence.
Sorun biraz o. Biraz da oda olmamızla ilgili bazı STK'ların bir duruşu var. Maalesef bizim oda <laughs> olmamızla ilgili
Mesela size rakip olan STK'lar mı var?
yok. Yani direkt söyleyeyim, toptan biz biraz geri dönüyoruz.
Ha, Odalar Birliği, evet.
Evet, aynen.
Oysa mesela serbest muhasebeci mali müşavirler odası var mesela, değil mi? Yaptığınız iş aslında onlardan çok farklı değil. Yani onlardan önce sizin örgütlenmeniz gerekiyordu. Çünkü mesleki olarak zafiyet içinde olan, etik sorunları olan insanları mesleğin dışına itme konusunda yetkiniz olması lazım. Şimdi siz dernek üyesi olarak ya da dernek yöneticisi olarak en fazla dediğiniz gibi uyarıda bulunursunuz, değil mi?
Uyarı, kınama, o kadar.
O kadar. Kınama. Ama meslekten ihraç, geçici men, sürekli men ya da yargı yoluna başvurma gibi. Örneğin Türk Tabipleri Birliği'nin böyle bir yasası var. Mesela hekimi meslekten çıkarabiliyor. Hekimi geçici süre meslekten alıkoyabiliyor. Hekime mesleki etik cezası verebiliyor. Hekimi diğer meslektaşları tarafından kınamaya tabi tutabiliyor. Bütün bunları yapabiliyor. Halbuki çok ve tamamen paraya dönük bir meslek olduğu için bence asıl sizin için çok şey olması gerekiyordu.
Mutlaka, mutlaka. Yani biz en iyi biz bizi biliriz. En iyi biz bizi ayıklarız. Yani her ne kadar bakanlık müfettişleri sürekli bizi denetime tabi tutsalar da biz şimdi yarı kamusal bir mesleğiz. Bakanlığa bağlıyız. Yani biz attığımız her harekette dernekteki aldığımız kararlar, görüşmelerimiz dahi bakanlıktan izin alınarak yapılır. Bakanlığa bağlı yarı kamusal bir meslek örgütüyüz.
Dolayısıyla tamam onlar tarafından denetleniyoruz, denetlenelim, onunla da ilgili hiçbir sıkıntı yok. Fakat biz bizi dediğim gibi çok daha iyi biliyoruz. Camiadan gelen uyarılar oluyor, işte şu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor. Ama elimiz kolumuz maalesef bağlı.
Evet. Şimdi hekimler de mesela Sağlık Bakanlığı'na bağlı, yani hani idari anlamda bağlı. İşte diş hekimleri keza öyle, eczacılar keza öyle. Avukatlar Adalet Bakanlığı'na yani bağlı demek doğru olmaz ama orayla irtibatlı, illiyet bağı olan kuruluşlar. Sizin de Gümrük ve Ticaret Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'na bağlı olmanız lazım ve onlardan çıkacak olan direktifleri uygulamanız lazım. Gerisi yani serbestçe mesleğinizi icra etmeniz gerekirken maalesef demek ki çok güçlü bir lobiniz yok.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum ben.
Maalesef olabilir.
Bu lobiyi güçlendirmek lazım. Evet.
Evet, yani biz dediğim gibi her bakan döneminde bu sıkıntılarımızı ifade ediyoruz. Aslında bakan yardımcılarımız da, bürokratlarımız da, herkes aslında konunun farkında. Fakat biz bu sefer şey yaptık. Odadan vazgeçtik, birlik diyelim dedik.
Evet.
Birlik yasası da olsa o da bizim işimizi görür. Çünkü gerçekten
Birlik yasası daha cazip, ben size söyleyeyim.
birlik yasası, evet, yani o da olabilir dedik. Yani meslek yasası da olabilir. Birlik, ama birlikte birlik yasasında karar kıldık ve o şekilde bir kanun metni hazırladık. Günlerce uğraştık gerçekten avukatlarımızla birlikte. Bakanlığımıza sunduk. Onlar da gerekli revizyonları yaparak çıkacağını umuyoruz. Artık bu sefer hani bir yere geldiğimizi düşünüyoruz yani.
Evet. Yani 22 yıllık geçici yasa mı olur, değil mi? Hakikaten düşünmek lazım. Yani 22 yıldır geçici bir yasa hükmü var ve bu geçici yasa hükmünü değiştirme konusunda ne gümrük müşavirleri ne siyasi iktidarlar bir müdahalede bulunmamışlar.
Kalıcı madde oldu yani, <laughs> geçici madde.
Yani herkes durumu sadece seyretmiş. Bence bu aradan geçen zaman kayıp gibi geliyor.
Belki bizim oda diye direnmemizle ilgili bir şeydi.
O da olabilir.
Şimdi onun adını değiştirip birlik diyoruz. Yani dediğim gibi biz kendi kendimize disipline edelim.
Belli bir noktaya geldiniz.
Yani akla karayı ayıklayabilecek, çünkü bu gerçekten benim bir Çiğdem Ağdağ olarak değil, bir Türk vatandaşı olarak çok istediğim bir şey. Çünkü çok ciddi bir iş yapıyoruz. Bizim yaptığımız iş sizin <clears throat> çocuğunuzun, torununuzun elinde tuttuğu biberona kadar inen bir iş.
Tabii.
Yani ürün güvenliği, pillerin geri dönüşümü, yani her şey, her şey, etrafınızda gördüğünüz her şey, ithalat eşyaları, hepsi bizim elimizden geçiyor.
Standartların belirlenmesi.
Bizim o beyanlarımızdan geçiyor. Dediğim gibi mecbur olmadıkları halde dış ticaret erbabı %95'ine yakın kısmı bizimle çalışıyor. 400 milyar dolarlık bir hacimden bahsediyorum. 2021 daha henüz bitmedi ama o civarları belki de geçecektir. Çok ciddi bir iş. Yani evet.
Kesinlikle. Peki bir başka konu var, ona değineceğim. Sonra Türkiye-Macaristan ilişkilerine geleceğim. Siz gümrük müşavirliğinde kadınların etkin olmasını da istiyorsunuz. Kadın sayısı az mı gümrük müşavirleri arasında?
3'te 1.
3'te 1.
Bizim mesleğimiz şöyle, gümrük müşavir yardımcılığı ve gümrük müşavirliği olarak bizim derneğimize üye olarak.
Tamam. Toplamda yine 3'te 1 mi oran?
<clears throat> Evet, yani 3'te 1 olarak kabaca söyleyebiliriz Türkiye'de.
Nasıl artıracaksınız peki? Yani hani kadınlar gelsin gümrük müşaviri olsun demekle olmuyor. Yani burada Kadınların bu işe talip olmasıyla ilgili aynı zamanda.
Sayısını, evet tabii mutlaka. Sayısını arttırmak bir yana zaten yeni mezunlardan kadınlar daha çok geliyor. Nesil de biraz <laughs> o yönde gittiği için. Ama şöyle söyleyeyim, mevcut kadın da aslında az değil, 3'te 1. Ve artık dijitalleşen gümrükler, toplum 5.0'lar falan konuşulurken dijitalleşmenin en hızlı adapte olduğu kurumlardan biri de gümrük Ticaret Bakanlığı'dır. Evet. Ve bizim artık ofislerde çok ciddi bir altyapıyla ve birikimle çalışmamız söz konusu. Ve <clears throat> ofislerdeki çalışan arkadaşlarımız da genellikle kadınlar, beyanname yazan arkadaşlarımız, müşteri temsilcilerimiz. Yani bizim ibre biraz daha kadınlardan <laughs> yana dönmeye başladı. Çünkü gerçekten uzmanlık alanında hani belki sayısal olarak 3'te 1 ama bunun sahada çalışanı var, şirket sahibi olanı var, yöneticisi var. Ama esas işi regüle eden kesimin %60'ına yakını kadın.
Evet.
Ben aslında işin biraz da burasındayım.
Güzel. Şimdi öğretmenlerde, hekimlerde, avukatlarda kadın oranı bir hayli yüksek. Özellikle öğretmenlerde ve hekimlerde. Ama bir takım meslekler var. İşte sizin mesleğinizde bunlardan bir tanesi. Maalesef kadınlar orada çok etkin değiller. Kadınların bir miktar daha en azından hani yarı yarıya olmasa bile bir miktar artması durumunda mesleğin bir kalite sürecinden geçebileceğini düşünüyorum. Yani mesleğe daha yüksek bir kalite gelebilir. Çünkü kadın erkek eşit temsil edilen yerlerde gerçekten ciddi bir kalite sorunu kendiliğinden ortaya çıkıyor. Yani bu bir süreç doğal olarak. Yani sadece işte ordu ve polislik mesleğinde mesela işte kadın oranı çok düşük. O yüzden de orada sürekli problemler ortaya çıkabiliyor. Yani o kanattan hep gördüğümüz şeyler bunlar.
Evet, bizim yönetim kurulumuzda mesela 11 kişilik yönetim kurulunda ben tek kadınım ama göreve gelir gelmez yaptığım ilk şey kadın meslektaşlarımla kadın komitemizi kurmak oldu. Ve kadın komitemizi kurarak bir kişilik temsil hakkımı geri plandaki bütün kadın komitesi üyelerimle paylaşmış oldum. Çünkü her seferinde bu programa gelmek dahil her gittiğim yerde, her katıldığım kamusal platformda mutlaka istişare ederiz, fikirlerini alırım. Tek bir vücut gibiyim yani arkadaşlarımla onların sesi oldum aslında yönetim kurulunda da.
Evet, peki gelelim Türkiye-Macaristan ilişkilerine. Çünkü orada gümrük müşavirlerinin iddiası şu, daha doğrusu Ticaret Bakanlığı iddiası aynı zamanda. Ticaretin karşılıklı 6 milyar dolar sınırına çıkabileceği. Şu andaki eğilim onu bize ne kadar zamanda getirir ya da nasıl bir ticari ilişkimiz var? Türkiye-Macaristan ilişkilerini şöyle son 10 yılına bakarak anlatmanızı rica ediyorum.
Türkiye-Macaristan dostluğuna baktığınız zaman aslında kavimler göçüne kadar gidiyorsunuz. Hani gidiyor tabii yani gerçekten çok ortak bir geçmişimiz de var.
Atilla'ya kadar gideriz tabii. Evet.
Bir bağ da var, kan bağı da var. Bugünkü biliyorsunuz zirvede Macaristan'da gözlemci üye olarak, ülke olarak katıldı.
Evet.
Macaristan'ın Türkiye ile farklı bir şey var. Hani gönül bağı var diyeyim. Türkiye'nin de Macaristan'la öyle. Şu ana kadarki ortalama baktığınız zaman 3 milyar dolar seviyelerinde bir ticaretimiz var zaten. Onlar da büyük iyi markaların arabaları, binek otomobilleri bize geliyor. Bizden kamyon, çekici gibi, yedek parça gibi onlara gidiyor. Bu 3 milyar doların 3'te 2'si onlardan bize geliyor, 3'te 1'i bizden onlara gidiyor. DEİK 2019 senesinde Ali Bey bir şey yaptı, toplantı yaptı. Ve Cumhurbaşkanımız ve Ticaret Bakanımız da, Ruhsar Pekcan da ona katıldı.
Katıldı. Evet.
Ve orada bir şey alındı, karar alındı. 2023 yılı sonuna kadar ticaret hacmimizi 6 milyar dolara çıkartalım. Bu olması da çok mümkün bir şey çünkü. Ve bizler de karşılıklı Macar ve Türk gümrük müşavirleri olarak elimizi biraz taşın altına soktuk. Çünkü gerçekten aslında ortamları, yani yatırım ortamını veya ticaret ortamını bilen en yegane kişileriz. Biz de dedik ki biz sizden gelecek olan talepleri karşılayalım, siz de bizden gelecek olanları talepleri karşılayın ve 2023 sonuna kadar biz ülkemizin de özellikle ihracat anlamında bir atılım yapmasına misyonerlik etmiş olalım.
Evet. İki ülke arasında Cumhurbaşkanı, yani Başbakan düzeyinde çok iyi ilişkiler var. Viktor Orban çok sık geliyor Türkiye'ye. Cumhurbaşkanı da birkaç kez biliyorsunuz Macaristan'ı ziyaret etti. Orada ortak köklerimiz var. Yani işte biz Viyana kapılarına Budapeşte'ye kadar gitmişiz <laughs> zamanında. Dolayısıyla orada yani Balkanların ve Orta Avrupa'nın Müslümanlaştırılması ya da Türkleştirilmesi konusundaki çabaları oradaki işte o zamanın Bektaşi erenleri dediğimiz erenler yapıyor. Onlardan bir tanesi Gülbaba, meşhur bir türbesi var biliyorsunuz.
Evet, orada var, evet.
Hatta bu türbenin restorasyonunda Türk hükümetiyle Macar hükümeti ortak kararlar aldılar ve çok ciddi işbirliği gelişti. Neredeyse Türk-Macaristan ortak yılı ilan edildi ve bu yılın gerekleri yerine getirildi mi getirilmedi mi bilmiyorum. Yani mesela bundan çok fayda sağlayabildik mi karşılıklı?
Bugün takip ettiğim kadarıyla Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla 2024 yılı Türk-Macar Kültür Yılı olarak, evet, böyle bir atılım da var.
Olacak.
Yani DEİK'ten bu yana özellikle şu son 3 yılı şey yaparsanız iyicene hızlanmış bir yatırım ortamı ve ticaret ortamı olduğunu görüyor ve hissediyoruz. Macaristan'ın bize bakışı da, bizim onlara bakışımız da gerçekten çok olumlu. Ve bizim için aslında takip ettiğimiz şey daha çok şu: acaba bizim ihracatçımız oraya eşya satarken ne gibi zorluklarla karşılaşacak?
Orada nerede takılacak? Veya bizde yetkilendirilmiş yükümlü diye bir şey var, sertifika var. Bu sertifikanın sahibi oraya gittiğinde bir ayrıcalıktan faydalanacak mı? Bizde uygulanan KDV misal orada aynı mı? Gibi bizim şeyimizi burada dış ticaret erbabımızı, ihracatçımızı desteklememiz gerekiyor. Yani her şey sadece beyannameyi imza atmakla kalmıyor. Vergilerle, gümrükte, mevzuatta birçok konuda belki misyon sahibi olduk 112 yıldır ama artık biraz uluslararası boyuta taşımak istedik.
Şimdi karşılıklı ticarette zaman zaman yaşadığımız problemler var. Türkiye ile Macaristan arasında, Türkiye ile Polonya arasında, Türkiye ile Çek Cumhuriyeti arasında keza. Biliyorsunuz Türk tırlarının bu ülke sınırları içinde hareket etmeleri ile ilgili kotalar koydular bir dönem. Sonra bu kotalar aşıldı mı bilmiyorum. Şu anda mesela Macaristan bize karşı bu kotayı sürdürüyor mu? Polonya'nın sürdürdüğünü biliyorum ama.
Macaristan'da meslektaşlarımızla görüşümüze göre bir süre şey olmuş, transitte biraz problem olmuş ama şu an böyle bir problem olmadığını ilettiler.
Evet.
Yani karşılıklı bu mevzuat çalışmaları devam ediyor ve bunları bülten olarak biz zaten yayınlayacağız. Onlardan gelen yatırımcılara da biz burada destek olmuş olacağız konferanslarımızda ve bilgilendirmelerimizde.
Biliyorsunuz o dönemde tırlarımız Almanya'nın kuzeyinden dolaşarak neredeyse yolu aşağı yukarı 1500 kilometre uzatarak mal götürmek zorunda kalıyorlardı Avrupa'ya ve İtalya'ya.
Evet, evet. Çok. Bu da navlun fiyatlarına da oldukça yansıdı, evet.
Evet, bu engel sanıyorum şu anda aşılmış.
Şu anda olmadığı iletildi bize.
Peki Gümrük Birliği Türkiye ilişkileriyle ilgili neler söyleyebilirsin? Son 3 dakikamız, yani Gümrük Birliği çerçevesinde revize etmemiz gereken bir Gümrük Birliğimiz var. Gümrük Birliği'nin revize edilmesi ne demek? Hangi konuları öncelikle revize etmemiz lazım? Revize ettiğimiz takdirde biz Avrupa Birliği ile daha eşit ticari ilişkiler kurabilecek miyiz?
Avrupa Birliği üyesi değiliz ama Avrupa Birliği'nin en önemli kazanımı nedir?
Ama Gümrük Birliği üyesiyiz.
Gümrük Birliği'dir.
Tabii.
Üyesi olmadığımız bir gümrüğün bir birliğin içerisindeyiz.
Parçasıyız.
Evet. Ama bu tabii ki aslında her ne kadar eleştirilen bir şey gibi görünse de baktığınızda ihracatımızın hala çok büyük kısmını Avrupa'ya yapıyoruz. Dahil işleme rejimiyle onlara biz ihracatın büyük bir kısmını gerçekleştirmiş oluyoruz. Gümrük Birliği'nin devam etmesinden tabii ki yanayız. Çünkü ihracatçımızın orada vergi ödemeden mallarını gönderiyor olması, özellikle ki şu Covid-19 sürecinden sonra Çin'in ve konteynerlerin durumuna baktığınızda Türkiye'nin yakın küçük Çin olabilme potansiyeline doğru gittiğini görüyoruz. O yüzden Gümrük Birliği'ne revizyonu Biz destekliyoruz yani.
Ne yapmalıyız ama yani revizyondan kastınız nedir? Mesela tarım ürünleri konusunda mı bazı tavizler vermesini istiyoruz?
Yani en azından bu haliyle devam etse bile.
Başka ürünlerde mi? Yani o revizyonun içini açmanızı istiyorum.
Şöyle, tarım ürünleriyle ilgili Gümrük Birliği'nin bir parçası değil tarım ürünleri. Sadece sanayi ürünleri Gümrük Birliği Anlaşması'nın bir parçası. Tarım ürünleri de eğer işin içine girerse biz kazançlı çıkarız aslında baktığınız zaman.
Peki. Çok teşekkürler Çiğdem Hanım. İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Çiğdem Ağdağ'la konuştuk. Şimdi reklama gidiyoruz.